1953 yılında güreşi bırakan Gazanfer Bilge, hayatını tamamen değiştirecek bir adım attı. Ulaşım sektörüne giriş yaptı. Ama nasıl? Önce 12 minibüsle Karamürsel-Yalova arasında yolcu taşımaya başladı. Ancak onun gözü daha büyük işlerdeydi. İzmit-İstanbul hattında ilk şehirler arası otobüs seferlerini başlatarak sektöre iddialı bir giriş yaptı. İşte burada efsaneleşecek Gazanfer Bilge Turizm'in temelleri atılmış oldu. Gazanfer Bilge, taşımacılıkta konfor ve kaliteyi her şeyin önüne koyuyordu. Bu yüzden filosunu sürekli yeniledi. Peki hangi otobüsleri kullandı dersiniz? Magirus Saturn, dayanıklılığıyla bilinen efsanevi model. Mercedes-Benz O302, Türkiye yollarında devrim yaratan lüks ve konfor abidesi. MAN SüperMan, o dönemin en modern otobüslerinden biri. Filoyu büyüttükçe büyüttü, otobüs sayısını yüzlerle ifade edilen rakam.